Evet, Tuna Şanlı'ya çok teşekkür ediyoruz. Önemli bu ziyaret ve diğer temasları da son derece önem taşıyor tabii Joe Biden'ın. Tüm detayları aldık. Dünyanın gözünü çevirdiği Gazze'de İsrail'in saldırıları aralıksız sürüyor sayın seyirciler. Her dakika şu anda konuştuğumuz süre boyunca bile maalesef Filistinliler ölmeye devam ediyor. Sahadan son gelişmeleri aldık Tuna Şanlı'dan. İsrail'in olası kara saldırısı an meselesi olarak beklenirken ordudan da yeni açıklama geldi dedik. Herkes kara saldırısı bekliyor ama başka bir şey olabilir. Az önce de detayları aktarmıştık. Şimdi bütün bu gelişmeleri konuşacağız. Değerli bir konuğumuz var. Evet, Sayın Profesör Doktor Çağrı Erhan karşımızda, Altınbaş Üniversitesi Rektörü. Sayın Erhan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sermin Hanım.
Şimdi tabii bu İsrail'den gelen açıklama başka bir şey olabilir açıklamasını detaylı olarak konuşacağız ama az önce Washington'a uzandık. Tuna Şanlı'dan son bilgileri aldık. Joe Biden'ın yarınki ziyareti gerçekten son derece önemli. Ve aynı zamanda Ürdün Kralı'yla görüşecek, Mahmut Abbas'la görüşecek, Sisi ile görüşecek. Şimdi bu temaslar da çok önem taşıyor. Siz bu ziyareti nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü yapılan bazı yorumlar var. Kara operasyonu için İsrail Joe Biden'ın ziyaretini bekliyor gibi. Sizce de öyle mi?
Biden her şeyden önce İsrail'le güçlü bir dayanışma içinde olduğunu göstermek için ziyaret ediyor İsrail'i. Önce Dışişleri Bakanı Blinken gelmişti. Arkasından da kendisi geliyor. Zaten yola çıkarken yaptığı açıklamada da net bir şekilde İsrail'in yanında olduğunu, Hamas'ın yok edilene kadar bu operasyonların sürmesini Amerika Birleşik Devletleri'nin destekleyeceğini, İsrail'e karşı başka bir ülkeden gelecek olan her türlü saldırıya da İsrail eğer yardım isterse askeri olarak destek vereceklerini, o yüzden Doğu Akdeniz'e donanmalarını gönderdiğini ifade etmişti. Bu ziyaret esnasında bir kara harekatının başlaması çok muhtemel değil. Yani Biden İsrail'deyken veyahut Ürdün'deyken herhalde Gazze'ye bir kara harekatı yapılmayacak gibi değerlendiriliyor. Çünkü Biden'ın temaslarının ne gibi siyasi sonuçları olacağını herhalde İsrailliler de, askeri yetkililer de İsrail'deki bekleyecekler. Peki ne amaçlıyor Biden? İlk defa, yani 10 gün sonra ilk defa bir insani koridordan bahsetmeye başladı. Çünkü dünyanın gözü önünde Gazze'deki Filistinlilerin bir toplu imhayla karşı karşıya kaldığını herhalde Amerika'da fark etti. Amerikan gazetelerine baktığınızda başlangıçta Hamas'ın saldırılarını kınayan, İsrail'in yanında duran çok net ifadeler söz konusuyken özellikle son 3 gündür Amerika'nın önde gelen gazetelerinde Filistin'de yaşanmakta olan insani kriz de öne çıkartılmaya başlandı. Yani insanların susuz bırakılması, aç bırakılması, ilaçsız bırakılması, hastanelerin hedef alınması, makineye muhtaç olarak yaşayan hastaların Ölümle yüz yüze bırakılması ve toplu göçe zorlanmaları Filistinlerin. Üstelik göç esnasında da bu sivil konvoyların bombalanması, Refah sınır kapısının bombalanması Amerikan kamuoyunda da tepkiyle karşılanmaya başlandı. Böyle olduğu için Amerikan Başkanı da ilk defa günler sonra Birleşmiş Milletler'in de özellikle çağrılarını dikkate alarak bir insani koridorun açılmasından ve Gazze'ye yardım gönderilmesinden söz etmeye başladı. Peki bu nasıl olacak? Bu acaba dışarıda bekleyen, şu an Refah kapısının önünde bekleyen, aralarında Türkiye'nin de bulunduğu çok sayıda ülkeden gönderilen insani yardımların içeriye alınmasıyla mı olacak? Yoksa az önce Tuna Şanlı'nın ifade ettiği şekilde Gazze'nin tamamen Filistinlerden arındırılarak Filistinlilerin dışarıya çıkartılması ve orada tedavi görmesi şeklinde mi olacak? Tabii bu ikincisi Filistinlerin asla istemediği bir şey. Çünkü geçmişte 1948'den bu yana benzeri durumlarla çok karşılaştılar. Ne zaman bir çatışma
Tekrar geri dönemediler değil mi Sayın Erhan?
ortamı olsa ve tehditle, şiddetle siviller yerlerinden edilseler bir daha asla dönmelerine müsaade edilmedi.
Evet.
Şimdi ellerinde bir Gazze, bir Batı Şeria kalmış durumda. Gazze'den de bu şekilde çıkartılırlarsa nereye gidecekler? Çok da İsraillerin umurunda değil nereye gidecekleri. İşte Filistin'e, Filistinlerin buradan çıkarak Sina Çölü'ne gitmesini bazı İsrailli siyasetçiler dillendiriyor. Mısır tabii ki buna asla istemiyor. Ama böyle bir şey söz konusu olduğunda o kişilerin tekrar geriye dönmesine ve aynı sayıda geriye dönmesine muhtemelen İsrail izin vermeyecek. O zaman burada bir tek çözüm var.
Yani ya vatanlarından olacaklar, zaten sürekli öldürülüyorlar. Ya vatanından olacaksın, bir daha geri dönmeyeceksin deniyor Gazze'dekilere, ya da biz seni burada öldüreceğiz bütün sivillerle birlikte. Değil mi? Çoluk çocuk kadın herkesi öldürecek.
Tabloyu çok net özetlediniz. Zaten görüntüler de bunu açıkça ortaya koyuyor. Şimdi orada bir sizin benim gibi normal insanlar var. Bunlar 10 gündür şiddetli bir bombalama altında bir şekilde yaşıyorlar. Ama bir yandan da hastalar, yaşlılar, çocuklar ve yardıma muhtaç insanlar var.
Tabii.
Şimdi bunlar ölümün eşiğinde artık. Bu konuda Birleşmiş Milletler'in de Dünya Sağlık Örgütü'nde yaptığı açıklama, bu kesimler toplu imhale karşı karşıya. Diğer kişiler de birkaç gün içerisinde susuzluktan, açlıktan, ilaçsızlıktan aynı durumla karşı karşıya kalacaklar.
Hı hı.
Öyle olunca bir tek çözüm kalıyor geriye. O da Refah sınır kapısında şu anda yığılmış bulunan insani yardımların ve doktorların, tıbbi müdahale ekiplerinin bir an önce içeriye girişine müsaade edilmesi. Bunun yapılabilmesi için de bombalamanın sona ermesi lazım. Yani bir yandan bombalar atılırken bu insanların içeri Ateşkesin sağlanması lazım.
Yani bir ateşkes.
Biden'ın temasları esnasında bu konu gündeme gelecek mi gelmeyecek mi bugünden kestirmek zor. Çünkü Biden Hamas'a karşı mücadelenin de devam etmesi gerektiğini ve yanlarında İsraillerin duracaklarını söylüyorlar. İsrail ziyaretinden sonra Amman'a geçecek. Amman'da çok önemli 3 isimle görüşecek. Bir tanesi nüfusunun yaklaşık %70'i Filistinlilerden oluşan Ürdün Kralı 2. Abdullah. Filistin meselesinde her zaman söz sahibi olan bir isim Ürdün Kralı. İkincisi Mahmut Abbas. Yani Hamas'la zaten çatışma halinde olan, gerilim halinde olan Filistin'in ikinci kısmını temsil eden kişi Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas. Diğeri de Abdülfettah Sisi. Yani Mısır Devlet Başkanı.
El Sisi, evet.
O da bir şekilde çözümün parçası olabilir mi?
Daha önce de İsrail'in savaştığı ülkeler bir yandan değil mi Sayın Erhan?
Sina'ya Evet ama diğer Arap ülkelerinden farklı olarak Ürdün'le ve Mısır'la İsrail arasında imzalanmış barış anlaşmaları var ve her iki ülkede İsrail'in sınırlarını tanıyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu iki ülkenin özel ilişkileri var İsrail'le. Filistin'in de özel bir ilişkisi var çünkü bu son yaşananların bir parçası olmadı Batı Şeria. Yani Ramallah'ta bulunan Filistin yönetimi.
Hı hı.
Belki Hamas bir üçüncü intifada başlangıcını ümit etmişti bu saldırıları sonrasında. Fakat bu üçüncü intifada yaşanmadı. Dolayısıyla Biden bir muhatap olarak görüyor El Fetih lideri FKÖ, Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ı. Onunla görüşüp belki de bütün Filistinlileri itidale davet eden bir çağrıda bulunmasını isteyecek. Ama tabii Mahmut Abbas da sonuçta ölenler Filistinli. Bütün Filistin'in devlet başkanı olduğu için bir an önce insani yardımların ulaştırılması için bölgeye Biden'dan yardım talebinde bulunacak. Açıkça şu görülüyor.
Şimdi hı hı.
Bugün gelinen noktada Amerika Birleşik Devletleri dışında hiçbir gücün İsrail'i Gazze'de insani yardımlara müsaade etmesine ikna etmesi mümkün değil. ABD bile bu konuda zorlanabilir. Biden ne kadar ağırlığını koyacak? O sık sık dile getirdiği gerek başkan yardımcılığı sırasında gerek başkanlığı sırasında iki devletli çözüm konusunda ne kadar ısrarcı olacak? O devlet olacaksa o devletin içinde Gazze bulunacak mı bulunmayacak mı? Bütün bunlara ilişkin bazı ipuçlarını bu temaslardaki söyledikleri sözlerde, açıklamalarda göreceğimizi düşünüyorum.
Evet, son derece önemli. Şimdi bir yandan da tabii az önce Tuna ile konuşurken de bahsettik. Gelen tepkiler siz de söylediniz. Yükseldiği zaman işte uluslararası vicdan, Amerika'da da bazı sesler bu kadarı da olmaz dedi. Çünkü bir yandan işte Holocaust'a uğrayan bir ülke, bir nesil diyelim, ırk. Şimdi aynı Holocaust'u benzer bir soykırımı kendisi uyguluyor.
Bir yandan da şimdi işte ikinci uçak gemisini gönderiyor. İngiltere'de bir başka uçak gemisini gönderiyor. Yani yangına körükle giden ülkelerden bahsediyoruz. İngiltere, Amerika. New York Times ve Wall Street Journal'ın 2000 asker Amerika'dan İsrail'e gidecek iddiaları var. Şimdi bütün bu adımlar, bir yandan diplomatik temaslar var, bir yandan savaş gemileri gönderiliyor, bu açıklamalar var. Nasıl okumak lazım? Birkaç cümleyle bunu da rica edeceğim sizden.
Üç maddeyle değerlendirmek lazım. Birincisi tabii ki psikolojik destek. Yani biz sizin yanınızdayız. Siz 7 Ekim'de tarihinizin en büyük saldırısına maruz kaldınız. 1200'den fazla sivil İsrail'le katledildi. Biz psikolojik olarak sizin yanınızda duruyoruz. Dünyanın geri kalanı olmasa bile biz buradayız. Bu bir. İkincisi tabii bu çatışmanın yayılma ihtimaline karşı yarın öbür gün Lübnan'dan Hizbullah üzerinden bir saldırı olursa veya Suriye'de İran destekli silahlı gruplar üzerinden bir saldırı olursa biz buna mukabele edeceğiz. Yani bunun katiyen yayılmasını istemiyoruz. Bir anlamda bir caydırıcılık, bir gözdağı.
Hı hı.
Özellikle iki ülkeye, İsrail'e karşı saldırıları kışkırtan iki kesime karşı bir gözdağı. Üçüncüsü de bundan sonra olabileceklerde daha etkin rol alma. Şimdi 2000 askerin gemilerde mi kalacak yoksa bunlar İsrail'e çıkacaklar mı? İsrail'e çıkarlarsa bu tarihte bir ilk olacak herhalde.
Evet.
Amerikan askerinin bugüne kadar İsrail'e çıktığını, İsrail'de bir takım üslerde işte yaşadığını falan hiç görmedik. Böyle bir şey olacaksa, bu hazırlık bunun içinse bu çok farklı bir evreye bizi götürebilir. Çünkü Suriye'de Rus askerleri var, Suriye'de Amerikan askerleri var, Irak'ta sayıları azalmakla beraber Amerikan askerleri var. Bir Orta Doğu ülkesine daha
Üs kurmuş olacak mı acaba Amerika?
Amerikan askeri ama bunu şu an tamamen bir tahmin olarak söylüyorum.
Evet.
Çünkü bu 2000 ABD askeri gemide mi bekleyecek yoksa çıkacak mı?
Hı hı hı.
2000 ABD askeriyle burada herhangi bir ülkeyi işgal etmek mümkün değil.
Evet.
Yani bu belli ki
Ya da savaş esirlerinin tahliyesi konusunda mı rol alacak? O da var değil mi Sayın Erhan?
işte onu bilmiyoruz. İsrail'le beraber müşterek bir kara operasyonuna mı dahil olacaklar?
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Yoksa orada İsrail'in güvenliğini sağlamak gayesiyle bir geçici koridor, bir buffer zone mu oluşturacaklar? İsrail zaten buna muktedir değil mi? Amerikan askerine ihtiyacı var mı? Bunların hepsi çok tartışılacak konular. Ama belli ki bu olursa eğer 1948'de İsrail kurulduğundan beri ilk defa Amerikan askeri 2000 kişi de olsa gelip buraya yerleşecek. Bu önümüzdeki dönemde çok tartışılacak. Başka ülkeler açısından da başta Rusya ve Çin olmak üzere sürekli gündemde tutulacak bir konu haline gelebilir.
Evet, Şimdi Sayın Çağrı Erhan, sizinle konuşmaya başlamadan önce İsrail'den gelen o açıklamayı da, o hani eli kulağında kara operasyonu başladı başlayacak, ne olacak, bütün bunları konuşurken dikkat çekici o açıklamayı da biraz konuşmak istiyorum. Herkes kara saldırısı bekliyor ama başka bir şey olabilir açıklaması. Şimdi planda bir değişikliğe mi gidileceğinin göstergesi, kara operasyonu dışındaki seçenekler ne olabilir? Bu açıklamayı nasıl okumak lazım?
İsrail'in Gazze bombalaması başladığında Netanyahu bir açıklama yaptı ve biz Orta Doğu haritasını değiştireceğiz dedi. O zaman acaba Gazze'yi tamamen Filistinlilerden mi arındıracaklar tırnak içerisinde veyahut bunun ötesine mi geçecekler? Bu tartışılmıştı. İsrail-Filistin tarihi boyunca görülmedik ölçüde ağır bir bombardıman şu an Gazze'de devam ediyor ve herkes geldi ve kendi yorumlarımızla değil, İsrailli yetkililerin yorumları çerçevesinde tamam şimdi hava harekatı ve denizden bombalama bir süre sonra bitecek, artık kara harekatı başlayacak konusuna kilitlendik. Hatta İsrail süre verdi. Şu kadar zaman içerisinde Kuzey Gazze'yi boşaltmazsanız işte hepiniz hedefsiniz, güneye gidin.
Evet.
Şimdi bugün yaptığı açıklamayı açıkçası çok bir yere oturtmak mümkün değil. Çünkü hava bombardımanlarıyla siz bir bölgeyi işgal edemezsiniz. Eğer İsrail'in niyeti Gazze'nin kuzeyini işgal etmekse o zaman tabii ki bir kara harekatı yapmak durumunda kendi stratejileri çerçevesinde. Yok eğer sadece cezalandırmaksa o zaman bombalamaya devam edecekler ve bu insanları da tamamen güneye sıkıştırıp orada kuzeyi tamamen belki de dümdüz edecekler. Yani zaten şu anda büyük bir harabeye dönmüş durumda Gazze'nin kuzeyi ama daha da ağır bir bombardıman söz konusu olabilir.
Tekrar bir işgal söz konusu olacak yani.
Bir tek şu ihtimal, işte kara harekatı olmadan işgal olmaz.
Evet, olursa.
Yani kara harekatı olursa bir işgal olur ama onun dışında da kuzeydeki insanları işte şu kadar saat içerisinde siz güneye geçin yoksa hepiniz açık hedefsiniz deyip kuzeyi tamamen yok etme, hava saldırılarıyla, karadan bombardımanlarda ve denizden bombardımanlarda yok etme gibi bir niyetleri olabilir.
Tabii, tabii. Evet, evet. Sayın Erhan, tam da bu noktada şunu da çok özür dilerim, şunu da bir sormak istiyorum araya sıkıştırıp bir parantez açıp.
Ama bunun dışında bir şey daha olabilir.
Bir yandan da Gazze'nin altında tünellerin olduğunu biliyoruz ve Hamas'ın o tünelleri çok uzun zamandır aslında kullandığını biliyoruz. Yani bir Gazze daha var Gazze'nin altında deniyor. Savaş esirleri durumu var. Bu nasıl etkiler? Bir parantez açalım lütfen, oradan devam edin.
Evet, sayıları yüzlerle ifade edilen Hamas'ın elinde hem İsrailli hem de başka ülkelerin vatandaşı olan insan var. Dolayısıyla bir yukarıdan saldırı da olsa, bir kara harekatı da olsa bu insanların da can güvenliğinin dikkate alınması gerekiyor. İşte bu noktada üçüncü ülkelerin başta Türkiye olmak üzere barışçı girişimleri, diplomatik girişimleri çok büyük önem taşıyor. Türkiye başından itibaren bir yandan insani koridorun açılması ve Gazze'de bombalanan sivillere yardım ulaştırılması için çaba gösterirken bir yandan da özellikle bu Hamas'ın elindeki sivillerin serbest bırakılmasıyla ilgili ne yapılabilir? Ateşkes nasıl sağlanabilir? Her iki tarafla da bu görüşmeleri, diplomatik görüşmeleri sürdürüyor. Ama az önce sözümün içerisinde ifade etmeye çalışmıştım. Bir plan daha olabilir.
Hı hı.
O da az önce yine Tuna Şanlı'nın bağlantısında ifade ettiği konu. Yani Gazze'lileri bir şekilde, Gazze'lileri demeyelim, Gazze'de yaşayan Filistinlileri, bazen bizim de dilimize giriyor bu.
Hı hı.
Çünkü bir algı yaratılıyor bir yandan da. Yani Gazze'liler ve İsrail-Gazze Savaşı. Hayır, burada Filistinliler var. Filistinlerin bir bölümü Batı Şeria'da yaşıyor, bir bölümü Gazze'de yaşıyor. Daha fazlası da Lübnan'da, Ürdün'de, bütün Körfez'de, Suriye'de sürgünde yaşıyor. Dolayısıyla aslında bu Filistinlerle İsrailler arasındaki bir mesele. Gazze'deki Filistinlilerin buradan çıkartılması söz konusu olabilir. Burada ikna edilmesi gereken ülke Mısır.
Mısır.
Mısır'ın nasıl ikna edileceğini en iyi İngiltere ve ABD bilir. Mısır'ın ekonomik bir takım sorunları var.
Hı hı.
Bu Filistinlerin Sina'da oluşturulacak, evet, Biden'ın ziyaretine geliyoruz.
Dolayısıyla döndük yine Biden'ın ziyaretine. <laughs> Kilit nokta bu olacak belki.
Filistinlerin Sina'da oluşturulacak bir takım konteyner kentlere, bir takım geçici kamplara yerleştirilmesi konusunda bir plan olabilir.
Hı hı.
Bütün Filistinliler boşaltıldıktan sonra işte o zaman kara harekatı gerçekleşebilir.
Hı hı.
Silahlı gruplar arasında burada çatışmalar yaşanır ve kendi planlarına göre bu sağlandıktan sonra, kendilerince başarı sağlandıktan sonra bu sefer seçerek tekrar bir kısmını içeriye alabilirler ama asla hepsinin tekrar geriye dönmesine müsaade etmezler. Şimdi bütün bunlar savaş suçu.
Evet.
Yani siz sivilleri yıllardır, yüzyıllardır yaşadıkları yerlerden bu şekilde çıkartıp ondan sonra bunları Sina'da hiç alışık olmadıkları bir takım,
Ha, bu da çok önemli. Seçerek tekrar kendi vatanlarını almak. Evet.
evet, ya oralarda yaşama zorlamak falan, bunların hepsi uluslararası hukukta savaş suçu olarak ifade edilen hususlar.
Hı hı.
Ama gel gör ki Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere başta olmak üzere pek çok ülkenin desteğini alan İsrail'in zaten uluslararası yargıyla, Uluslararası Adalet Divanı'yla, Savaş Suçları Mahkemesi'yle falan bir işi yok. Öyle olsaydı İsrailli bakan kalkıp da harekat başladığında askerlerine merak etmeyin, Filistinlere karşı eylemlerinizin hiçbirinden sorumlu tutulmayacaksınız, muhakeme edilmeyeceksiniz, hizaya çekilmeyeceksiniz demezdi.
Evet, evet. Demezdi. Gerçekten çok önemli.
Öyle olsaydı
Daha da konuşmaya devam edeceğiz Sayın Erhan. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz efendim. Zamanımızın sonuna geldik.
iyi yayınlar.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Çağrı Erhan yayın konuğumuzdu. Tekrar teşekkürler efendim.